Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Ama hiçbir zaman canım ne kadar azalırsa azalsın yemek yemek yok. Mesela canım 10 kaldı diyelim. Hemen altın elma yiyip canımı fulluyorum ama bu sefer öyle bir şey yok. Yani bu sefer hiç yemek yemeyeceğiz. Böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi hadi. Eğer canım giderse dolduramıyorum. Hadi. Tamam. Birinci videomda, ikinci videomda çok az like geldi. Çok üzüldüm bu duruma yani. Çok az. Ya birine 2 like gelmiş, diğerine ise 0 like gelmiş. Yani hiç like gelmemiş. Bakın 17 kişi 17 kişi izlemiş. Sadece bir iki kişi like atmış. Yani şuna çok küçük bir var. Oran çok küçük bir oran ya. Yani üzüyor insanı ya. Bu duruma çok üzülüyorum yani. Sadece 17 kişi görmüşler. 2 like atmışlar yani. 17 kişinin 17'si de atsaydı çok memnun olacaktım. Ama olsun. Bundan sonra her gün 2 video atacağım. Bugün atamayabilirim. Atabildiğim günlerde her gün 2 video atacağım. İnşallah canım gitmemesi gerekiyor. Hop. Hayır hayır, öleceğim. Aa, canım basamıyorum. <gasps> Canım 5. Hayır hayır hayır, video bitmesin. Hayır, can basmak yok. Yok yok, can basmak yok. Hayır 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 hayır. Can basmak yok, can basmak yok. O yüzden da açacağız. Canım doluyor zaten kendi kendine. Böyle oldu. Bum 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 bum. Ölecek, öleceğim. Öldü. Oh oh. Üç canım var. Üç canım var, üç canım var. Adam geldi ama aşağı atlayacağım. Adam geldi ama aşağı atlayacağım. Eğer beni öldürürse aşağı atlayacağım. Canım az kalırsa yani. Ha, canım az değil mi? Beni öldürecek. Gavur. Git lan oradan. Anladım ben. Bak dayı. Gel dost olak. Gel dost olak. Bak gel dost olak. Heh. Oh be. Bu yatağına girelim. Bak gel dost olak kardeş. Kardeş. Gel dost olak. Ben şuraya bir bakasana ki şu yatağı kırayım. Bak kendisi öldürdüm. Oyun biter zaten ama. Yatağı kırmaz inşallah. Şurada gel hemen. Şurada al haberi ver. Anne! Neyse, annem de duymuyor beni. Neyse. Diğer odaya gideyim. Tamam. Ya, temel ses yaptığımı çözdüm de anneme diyorum ya. Ses yaptığı için. Ay, diğer odaya götür Turay be. Tamam.
Bir dakika. Hop. Yatağını kırdım onun. Hasala bak ya. Nerede Allah bilir ya. Arkadaşlar biraz da annem sesi ve Turan sesi gelmiş, özür dilerim. Kardeşim uyandığı için sesi geliyor az. Oyuncaklarla oynuyor. Bir dakika. Hemen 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 hemen. Atla şuradan. Nerede bizim bu adam ya? Neyse ortaya gidelim artık arkadaşlar. Video kötü olmaz. Bir de ölmemem gerekiyor. Yani ölürsem de bitiyor video. Nasıl yapacağız? Blok yok. Şunları alayım. Asla can basmayacağım. Hayır. Lan dur. Oo. Oh, canım on kaldı. Hemen ortadakini öldür. Git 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 git. Hayır. Ah. Öldüm ya. Arkadaşlar neyse bu videoda bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olur bak çok az like geliyor. Biraz daha fazla like gelse daha memnun olacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.